Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yahyalo. Arkadaşlar bugün sizlere hard e, hardcore diyorum, survival dünyamı tanıtacağım arkadaşlar. Bu survival dünyamda ben bayağı bir geliştim. Size bu survival dünyamı böyle bu devamından böyle bölüm bölüm atmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizlere dünyamı tanıtayım ilk önce. Sonra belki bu şey yap- bir şeyler yaparız bu videoda arkadaşlar. Şöyle bir şey yapayım. Şunu biraz kısayım. yedi yeter. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce evimi tanıtayım. Ee, arkadaşlar ee, bunu kim koymuş? He, kardeşim koymuştu ya. Kardeşim de giriyor ara sıra. Arkadaşlar burada iki tane şeyim var. Yağmacılar basmıştı iki kez. Onları kestim. Ee, direkt ilk önce itemlarımdan başlayayım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hepsinde tamir basılı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Setlerim koruma dört full. Gördüğünüz gibi. Full hepsi netherite. Ee, Elytram da var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir iniş yapalım. Şimdi evimi tanıtayım. Evim çok küçük ama bence kullanışlı. Bana göre kullanışlı. Ee, arkadaşlar burada bir tane aksolotum var. İki tane yatağım var. Sandığım var arkadaşlar bu, bu şekilde. Örsüm işte, büyü masası, demirci masası, e, crafting table. Bu arada dünya harita map linki e, elli like'da gelir arkadaşlar. Çünkü bu dünya gerçekten çok iyi. Sizinle paylaşırım ama elli like lazım arkadaşlar. elli like atarsanız sizinle paylaşırım. Dediğim gibi işte burası böyle. Köpeğim var. Köpekli o. Yukarıya gelelim. Yukarıyı depolama alanı yaptım. Burası boya, boyayı depoluyorum burası. Depolama alanı küçük bıtık ama yani işimi görüyor. <coughs> Yatağı niye yaptım diye sorgulamayın. Onu Nether'da netherite toplamak için kullanıyorum. Yani kullanıyorum. E, yirmi tane emerald'ım var işte. Bayağı altınım var. Elmasım var biraz. Şu eklem bacaklıların kıyametini neye basacağımızı bilmediğimden dolayı basamıyorum arkadaşlar. Şurada da şeyim var arkadaşlar. Mob farmı. Şöyle göstereyim size. Mob farmının çalışması için şöyle arkadaşlar. Şöyle seksen blok üste çıkmamız lazım. Şöyle. Şöyle üste çıkıyoruz arkadaşlar şu an.
Ee, size şöyle göstereyim. Şurada A F K bırakınca en üstte seksen blok üst. A F K bırakınca arkadaşlar şuraya e, moblar geliyor. Mobları kesiyoruz. X P kazanıyoruz. Hem X P kazanıyoruz hem de onlardan gelen itemlar buradaki sandığa gir- giriyor arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle gidelim bir. Arkadaşlar şurada e, sadece bir tane mod kurulu arkadaşlar. O da koordinat modu. İşime yaradığı için kurdum. Şurada map'te bulduğum bir tane köy var arkadaşlar. Göstereyim size. Aa bir dakika. Aa, aa. Sen, ben bu köylüyü kaç böl... Ulan ne zamandır arıyorum ben seni? Keskinlik beş satıyor. Bro, ben ne zamandır arıyorum bunu? Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu köylünün ben meslek şeyini kırıyorum. Hala büyücü amına. Hala şey. Kürsücü. Yani bırakmıyor. Yani arkadaşlar şu an minik bir harita bu. Tabi geliştiririz. Sizlerin yorumda istediği şeyleri dünyaya yaparım. Hatta şurada şuraya bir tane okçu köylü yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu eve kadar taşımayı düşünüyordum ama üşendim, ben dedim buraya neden yapmıyorum. Bu okçuydu. Sonra dedim ki hem bunu okçu hem de kürsücü olarak kullanayım dedim. Okçuluğu bırakmıyor. Mesleğini seviyor. Şöyle göstereyim sizlere. İşte arkadaşlar böyle. Şöyle uçalım evimize. Bu dünyaya şu anlık aklımdakiler e, şey arkadaşlar. Bu dünyada şey yapacağım. Bu evdeki depolama alanı bana çok yetersiz oluyor. Şuralara bir yerlere böyle kocaman bir depolama alanı yapacağım. Çok işime yarayacak. Gerçekten arkadaşlar. Hatta videoda birkaç inek keseceğim. Çünkü inekten deri düşüyor ve biliyorsunuz deri düştüğü zaman biz şey yapabiliyoruz. Eşya çerçevesi. Eşya çerçevesi ile hangi sandığa ne koyduğumu görebileceğim arkadaşlar. Bu da benim için çok kullanışlı olacak. Koyunlara çiftlik yaptım. Hatta durun ben size arkayı göstermedim değil mi? Evet, burada bir nether portalım var. Burası koyun çiftliğim arkadaşlar. Çiftleştiriyorum. Makasla kesiyorum yünlerini. Yatak yapıyorum bunlarla. Sınırsız su kaynağım var arkadaşlar burada bir tane. Biraz birazcık yani ida- idare bir tarlam var. Ekmeğim bitti mi buradan yapıyorum.
Tek sıkıntımız şu, yayımda güç bir basılı abi. İşte bu güç birden gıcık alıyorum. Ama diğer tüm her şeyim max büyülü arkadaşlar yani. Her şey en iyi seviyede bakın. Göstereyim size şöyle. Siz videoyu durdurup bakarsınız. Bakın bu keskinlik beşi az önce gösterdiğim köylüden almıştım. Başka köylüden de bu diğer büyüleri aldım. Ama o köylüyü zombi... Vallahi şimdi söyleyecektim, videodayız. O geldi öldürdü vallahi. Yoksa vallahi netherite'larıma koruma bastım. Onun sayesinde kırılmazlık üç tamir falan bastım şeyime. Şu an aklımdakiler şu arkadaşlar. Ee, <coughs> dediğim gibi büyük bir depolama alanı yapmak. Depolama alanı yaptıktan sonra da yeni bir köy bulmak. Çünkü yeni köy, ee, köylülerle ticaret yapmam için yeni köy bulacağım. Yani umarım bulabilirim ama videoda birkaç inek kesmek istiyorum. Ganimet de var ya. Yani çıkan deri iki üç katına veya beş katına kadar çıkıyor. Yani yani nasıl diyeyim şimdi? Bildiğiniz gibi deri koyunlardan yüzde yüz ihtimalle çıkmıyor ama ganimetle vurunca garanti oluyor yani. O kadar iyi bir büyü ganimet. Ganimet çok iyi büyü de inek yok. Bu arada bu elitrayı yeni aldım arkadaşlar. Vallahi zordu. Aha inek. Şöyle inelim. Bu arada beyler bir nokta on yedi nokta bir Java sürümünde oynuyorum. Bakın kaç tane yün geldi. Bakalım sizlerle birlikte. Bakın beş tane yenmiş. beş katı. Yani bakın bir koyundan iki tane, bir taneyi zor çıkarıyorduk. Yani koyun diyorum, inek. Bakın tek kesişte beş tane geldi. Böyle ben biraz inek toplayacağım. Şöyle bir iniş yapalım. Kaç tane? Bir tane mi verdin? Ama bazen bir tane de verebiliyor ya. Minecraft işte böyle. Yakın zamanda çiftliklerimi de geliştireceğim. Hoppala selamın aleyküm. Bir tane mi düştü yine? Tamam. Sıkıntı değil. İnek çıksın da o iyi. Kaç dakikalık videomuz olmuş? sekiz. on dakikaya tamamlarız arkadaşlar. on dakikaya kadar bir inek keselim. Aa, uyuyamıyor muyuz? Bir tane isim etiketini bıraktım. Şöyle nerede o? Burada olması. Evet bakın burada bu isim etiketi e, End'deki Enderman Farm'ı için. Enderman Farm'ı verimli bir farm ve o farmı yapmak için isim etiketi gerekiyor. Bulmuşken bir tanesini köpeğimde kullandım. Diğerini de farm için kullanacağım. Şöyle bir uyuyalım arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi inek arayışına devam edelim. Evin üstüne ha, bacaymış. Abi ya dur bir dakika. Şuradaki şalkırdaydı. Bir stek alayım. Şu an şey bulmam lazım. İnek. Abi otuz saniyede bulamazsam da videoyu kapatacağım yani. Bir tane inek bulmayana kadar videoyu kapatmıyorum. Hadi bakalım, challenge koydum. Allah'ım inşallah bir saatlik video olmaz. Yok hala. Hala çıkmadı. Yani yuh diyorum ya. Koyun çiftliği. Aha aha gördüm sanki. Aha burada burada burada. Gel bakalım. Güm. Kaç tane çıktı? Ee, üç tane çıkmış. İyi tamam arkadaşlar. Şöyle evimize gidelim. Videomuzu bitirelim. Şöyle. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Survival'ı bölüm bölüm atmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıyetten dünyama ekleme, eklememi istediğiniz şeyler varsa da onu yorumlarda belirtin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.